Başlattın mı?
Evet. Bir kişi daha lazım.
Tamam abi götünü sikeyim o zaman.
<laughs>
Bu ne tütsü? Ya
Oyunda ne yapıyoruz beyler? Bir ara oyun anlatın bize abi.
Kanka soldaki görevleri yapacağız.
Kanka bilmiyorum, dolaş işte, ne buluyorsan al Berat.
Ne yapıyor?
Solda da Davut Yıldızı bul diyor.
Soldaki görevler. Tamam abi. Davut Yıldız'ı bulacağız o zaman.
Tütsüden başka bir şey görmüyorum.
Oyunda çok fazla jumpscare var bu arada.
C basınca eğiliyorsunuz beyler.
Tamam beyler boş yapmayın da oyunu alırken hadi götünü sikeyim.
Kapı hareket etti.
Biri yarraydı.
Ne oluyor?
Kapı çaldı, geleceğim.
<laughs> Altıma sıçtım oğlum.
Kanka buradaki kapı hareket ediyor.
Büyülü kağıt var lan.
Nasıl?
Abi bir şey al, bir şeyi nasıl alıyoruz? Alabiliyor muyuz ya da?
Sanırım E'ye basıyorsun. Ya da F galiba.
Amına koyayım.
Bakayım. Sağ tık zoom atıyor bu arada.
E E E E E kanka.
E mi? Kanka tütsüler alınmıyor galiba.
Kanla ilgili kanla ilgili bir şey buldum ben.
Alınmıyor lan.
Saat çaldı. Saat çalıyor. <laughs> Ananı satayım. Oğlum yalnız bırakmayın beni, gelin.
Kanka ben yalnızım ve mağara gibi bir yerdeyim amına koyayım.
Beyler yukarıda çalıyor.
Ne? Ne çalıyor? Ha bu arada
Tuvalete geldim.
Kutsal su buldum.
ee, kanka bu arada şöyle bir şey varmış. Duvarda böyle meşale gibi şeyler var ya.
Ha yakamıyoruz.
Evet.
Ha onları yaktığın zaman canın doluyormuş diye duydum.
Ha, o zaman canım fullken yakamıyorum.
Çatı katına çıktım.
Ölünce her şey gidiyor muydu?
Kanka öldüğünde sanırım gidiyor. Kanka
Beyler ben ben bir şey söyleyeyim mi?
Burada ayak sesleri var.
Ben ben çok değişik yerlerdeyim.
altıda bateri varmış ha. Aha! Haç buldum. Davut yıldızı mı lazımdı bize ya?
Evet.
Anasını satayım.
Ha, ben beş milyon tane kapı açtım ama.
Yok abi alınmıyor. Demek ki sadece görevin istediği şeyler alınıyor. Ne oluyor lan?
Beyler büyü kitabı gibi bir şey buldum. Büyülü kağıt iki.
Oğlum ben aynı yere mi geliyorum amına koyayım?
<laughs> Kanka o mağaraya ben de girdim galiba şu an.
Mal oldum.
Hilal buldum. Hilali de alamıyoruz.
Nasıl? Ha. Bu arada onların galiba hepsi lazım olacak. Onların yerlerini ezberleyin.
Ben şu ana kadar hiç jumpscare yemedim.
Ananı satayım!
Birisi öldü galiba.
Hayır. Arkandayım, birinin arkasındayım. Kaç.
Aa benim lan o.
Kanka yerden böyle zombi gibi bir şey kovaladı.
Ha ben beni hiçbir şey kovalamadı amına koyayım. Buradan nasıl çıkacağız oğlum?
Oğlum ayak sesleri çok şey geliyor ya.
Bilmiyorum.
Ben burayı full dolaştım toprak.
Kanka gel buradan.
Çıkış yok.
Gel.
Vay amına koyayım.
Yok lan burası. Ha burasıymış. Ananı.
Burası burası. Ben yukarı çıkıyorum.
Abi o yıldız nerede?
Kesin böyle Eren'in lakabı kör olduğu için görmemiştir amına koyayım.
Ben en yukarıdayım.
Gaz şeyi buldum, şişesi.
İncil buldum. Alamıyorum.
Kur'an da var lan oyun.
<laughs> Ananı senin.
Satayım. Oh.
Abi onu kim yaptı? Gerizekalı.
Aha şurada bir şey var.
Gürkan niye yapıyorsun?
Aa buldum
Beyler.
Korktum amına koyayım.
buldum. Aldım. Haç.
Beyler Kur'an buldum.
Haç istiyor Gürkan.
Ben bunun yanında.
Ne? Haç mı?
Haçı ben görmüştüm bir yerde. O mağaraya tekrar inmemiz lazım.
Ne oluyor baba amına koyayım, susturun şunu.
Ben, beni mağaraya indirin.
Ya Berat.
Yapma yapma kanka. Çok çok ses geliyor.
Senin kafana uçarım.
Çok ses geliyor.
Berat benim şey be, Gürkan beni mağaraya indir.
Beyler Kur'an buldum ben burada.
Mağaraya mı indireyim? Gel kardeşim. Gel kardeşim. Buradan buradan böyle iniyoruz.
Kanka buradan nereden, ben nereden geldim?
Haç burada mıydı? Emin misin? Ben burada görmedim.
Hayır hayır burada değil. Benim geldiğim yerdeydi. Ne oluyor?
Aa haçı buldum.
Bas siktir. Aa, kutsal su buldum bir daha.
Haçı aldım mı? Haçı
Tamam
Aa Hilal'i
aldım.
aldım.
ben biliyorum. Hilal'i ben biliyorum.
Berat almış, Berat almış, gel.
Hilal'i ben aldım. Şu an alıyorum.
Tamam.
Gidiyorum aldım.
Berat Kur'an Kur'an bul.
Kur'an'ı da ben buldum.
Ne oluyor oğlum? Oha!
Eren Eren seriye bağladı.
Bekle gidiyorum onu alacağım.
Kanka çıkalım şuradan.
Bu arada bire basınca daha hızlı gidiyorsunuz.
İncil'i de ben buldum.
Ok. Oğlum bir fener.
Bu kapı niye açılmıyor ya?
Yaktım bunu gazla.
Beyler Tevrat bulun hızlı hızlı.
Evet, fenerin bataryası olduğunu şimdi fark ettim ben de.
Nasıl söndürüyoruz?
Ee, canım dolmuyor benim.
Nasıl söndürüyoruz?
Neyi?
Feneri.
Kanka sönmüyor galiba.
Ne bileyim kanka.
Beyler hızlı İncil bulun.
Hani oğlum canım falan dolmuyor.
Bu ne fırlat diyor. Kutsal suyu fırlatabiliyorum. Top bu kim?
Bu kim lan? <laughs>
Bu kim oğlum?
Benim benim.
Ha, dur bakayım.
Oğlum kutsal suyu bana değil ha, canavara fırlatacağım.
O benim.
Oğlum fırlatma animasyonu yok.
Ya Berat.
Fırlattığımı fark etmedim. İkisi de attım.
Kanka bu arada can man doldurmuyor. Yalan, dolandırıldık.
Kutsal sular G G beyler.
Kutsal suyu bana atmayacaksın oğlum zaten.
Tevrat nerede?
Tevrat bulun. Tevrat bulun.
Tevrat'ı bul.
Üç tane şey buldum.
Beyler kesin buralarda. Ya tamam Eren ama en iyi sensin.
Bul.
Oha, aha bir şey buldum.
Ya,
Buldum buldum buldum. Tevrat'ı.
Kağıt buldum.
Büyük kağıt. İkiyi biliyorum ben, ikiye gidiyorum.
Oğlum bu ne, speedrun atıyoruz lan.
Bu kim?
lan buradan.
Üçü de istiyor Toprak, göt olduk.
Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Beyler, beyler.
Ölüyorum.
Berat yanım neredesin lan?
Beyler. Ne oluyor? Ha siktir.
Hayır. Hayır.
Kapı kapandı, kapı kapandı, dur.
Ben buraya inemem, ben buraya inmem.
Ya gel ya, korkan çocuğu olmaz gel.
Onunu avradını. Ritual Room Key. Ben buraya saklanırım baba.
Beyler benim fenerim bitiyor ama yavaş yavaş.
Harbi mi?
Evet, <laughs> çok azaldı.
Ne oluyor oğlum?
Kanka büyülü kağıt üçü bulun.
Abi ben bu odadan çıkmam.
Kanka ben de çıkmam bu odadan.
Onun avradını sikerim.
Kim aldı lan? Kim aldı?
Beni altıma sıçtım.
Oğlum oradan geldi.
Kanka. Amına koyayım. O kadar fokus atmışım ki ekran hafif oynadı, götten yiyordum amına.
Oğlum sizin ekran mı oynadı sadece?
Evet kanka.
Evet.
Bana karı geldi. Aa kendimi kaldırabiliyorum lan.
Var bende iki tane. Neredesin?
Kendimi
Gaz şişesi buldum ben.
Neredesin?
kendimi kaldırıyorum kendimi, dur. Bende var iki tane.
Ananı.
Kaldırdım sanırım.
Ya baba şu büyülü kağıt nerede ya?
Abi alta düştüm. Delikten düştüm.
Ha ben de düşmüştüm öyle bir şey oldu.
Aa beni sürüklemiş bir yere.
Bateri almadım ki tabii.
Kerim seni.
İşte bende var, takamıyorum.
Bitmez.
Ana...
Ananı satarım. Bir şey koştu önümden. Kırmızı.
Beyler fener yaktım ben.
Önümden kırmızı bir şey koştu. Kaçıyorum.
Canım az olmamasına rağmen fener şey yaktım.
Oha, kan tüpü. Kan tüpü aldım kanka bir tane. Ne boka yarıyor bilmiyorum. Kullanayım mı? Kutsal su.
Kanka onu bunu bırak da bu kağıt nerede ya?
Allah!
Oğlum arkamdan birisi geliyor. Sen kimsin?
Bir dakika, ne oluyor? Bir şey oluyor.
Beyler kırmızı göz vardı orada.
Bir şey oluyor. Nerede?
Ben yine ölüyorum sanırım.
Arkamda.
Ananı satayım, kadını gördüm. Beyler bana geliyor.
Ben de gördüm.
Beyler bana geliyor beyler. Duvara yaslandım beyler. Kadın önümden geçti.
Gelme, gelme.
Kanka yüz yüze geldik kadınla, manyak mısın?
Ben gözleri gördüm kaçtım zaten.
Ben de, evet ben de. Oğlum ben bu medkit'i kullanıyorum da benim habire canım var.
Ananı sikerim seni.
Allahu Ekber.
Oh.
Kanka tam dedim ki bir yerimden oynayayım.
Oh.
Kanka şu kağıt nerede ya?
Beyler biri şu feneri yaksın. Şeyi yaksın. Meşaleyi.
Meşale galiba can kasmıyor kanka.
Ay çok korktum.
<clears throat> Abi o değil de bu kağıt nerede ya?
Ay.
Ben çok şey olmaya başladım.
Abi her yere arıyorum.
Berat ay. Toprak medkit'i nerede kullanıyor?
Kanka
<clears throat> Ananı sikerim.
Heh.
nasıl yani? <laughs> Nasıl nerede kullanıyorsun? Ah, o yüzde kırk.
Benim şimdi canım kırmızı mı sarı mı?
Şey yüzde altmış. Kanka sarı olan canın da Allahu Ekber.
Nereden biliyorsun amına koyayım?
Kanka canındır yani yüzde altmış yazıyor. Başka bir şeydir bak.
Benim de bitiyor.
Toprak nasıl bateri takıyoruz? Bateri yok ki.
altıda batarın varsa takıyorsun kanka.
Yok. Yanıp yanıp sönüyor.
Bir şey geldi. Oo. Oğlum çok korktum. Kapıyı aç.
Beyler beni bırakmayın. Fenerim yanıp yanıp sönüyor.
Benimki de kanka. Aa takmışım ben.
Benimki de yanıp sönüyor.
Allah!
Kanka ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum.
Önümden kadın geçti, kaç. Kaçıyorum.
Oğlum oyun çok... Fener bitince çok fena olmaya başladı oyun. Kanka bir kapanıyor bir yanıyor ya.
<laughs>
Oğlum çok kötü şu an.
Abi şu soktuğumun kağıdı nerede?
Ananı sikerim.
<laughs> Kağıdı mı? Allah rızası için. Bir şey geliyor.
Kanka.
Öldüm.
Bu şu bir tane kağıdı bulamadık ya lan.
Abi harbi ya. Aha medkit buldum lan.
Ben de buldum. Neredesiniz?
Kendimi kaldırıyorum dur.
Kanka ben ölüyüm. Bir yer, bir yerdeyim ama nerede olduğumu ben de bilmiyorum.
Kendimi kaldırdım, şimdi tekrar öldüm.
Göremiyorum da hiçbir şey. Böyle dolaşıyorum sürekli.
Ya baba yine mi ya? Ben kendime
Kutsal su buldum beyler.
kutsal suyu kendime kullanıyorum. Lan ne oldu?
Oğlum kendine kullanamıyor ki, fırlat ya da ver diyor.
Bana fırlat demiştir.
Oha tüfek var ama alamıyorum. Bir kutsal su daha buldum.
Ne oluyor lan?
Düştüm ben.
Kapı kapandı önündeki.
Beyler alarm çalıyor yalnız, boku yedik.
Bir tane daha yaktım.
Dikkat diyor beyler, ışığım yanıp yanıp sönüyor bak ne oluyor?
Kanka şey bitti. Adamın sabrı bitti galiba, o kırmızı şey. Kırmızı şey yüzde kaç?
Ne demek sabrı bitti.
<laughs>
Önümden geçti, Allah belamı versin, önümden geçti. Oğlum dizimi vurdum korkudan kasanın yanına.
Bu ne lan?
Aa kendime geldim lan durduk yere.
Oğlum şurada bir şey var.
Salak ben yaptım. Ha.
Aa bu ne lan? üç kişiyi göster. üç kişi lazım burada diyor.
Geliyorum geliyorum, evden belki kaçmamız lazım.
Hadi hadi hadi.
Nerede?
Gel buraya.
Geldim. Aç. Beyler galiba tütsüleri toplamamız lazım.
Kanka biz kaçtık ya. O yüzden fail oldu.
Biz harbiden kaçtık. Biz korkup kaçtık.
Oğlum bu ne amına?
<laughs>
O kadar pil yok. O kadar kit yok.
Kanka bu oyun zaten zor. Yani kim ya ben tekte bitireni görmedim. Yayıncılı bizim Türklerden yani.
Abi tekrar davetleyin.
Hatta var ya biz çok iyi ilerledik lan.
Oğlum bir arada bir ara beş altı tane aynı anda yaptık.
Evet o kağıt bizi yaktı ya.
Üçüncü kağıdı bulamadık amına koyayım.
Bloodstains all over the carpet. I'm a mess in my head, don't call me an artist. I've been running from my problems, you're the problem.